Bir soru var. Balta sormuş, demiş ki
Dördüncüsün oğlum, dördüncüsün.
son maçta Fatih Terim'in değişikliklerine ne diyorsunuz? Buna ben önce bir cevap vereceğim. Uzun süredir Fatih Hoca'nın ilk defa ne değişiklik yaptığını ben anlamadım. En garip değişikliklerinde bile ben hocanın şunu evet böyle yapmıştır, bunu böyle düşünmüştür gibi bir tahmin yürütebildiğim durumlar vardı. Hepsinde vardı.
Elde ne vardı da yapmadı abi?
Ya hayır abi bak şimdi o değil. Söylediğim o değil. Ama
Bir Ömer var abi sadece.
tamam ama yine de mesela
Orada bence başka bir şey var ama Ömer'de ya. Sanki bir ceza verme gibi, bir kıza çekme gibi.
Sanki ben de ya geçen hafta da çıkardı ilk yarı sonunda falan.
Yani çünkü Jimmy'yi alana kadar 50 kere Ömer'i alırdı normal şartlar altında.
Hani,
Ömer'de sanki başka bir şey varmış gibi.
tabii.
Ya bir kızgınlığı var ya bir beğenmediği bir şey oldu hafta içi antrenmanında.
Galiba.
Bir şey vardı Ömer'de yani. Bilmediğimiz bir şey vardı.
neyse geçen ya bu maçta benim
Kusura bakma Ömer, 5.'yi sokamadım dediyse belki.
bu maçta ben hocanın gerçekten değişikliklerini bir şeye yoramadım. Siz ne diyorsunuz?
Abi maçın neyine neyi yoralım ki yani? 10 kişi kalmışsın 60. dakikada. Stoperin yok. Elinde stoper yok.
Taylan çok güzel oynadı ama stoperde ya. Yani özellikle o golden önce
Evet iyi oynadı abi. Hayır ben niye Emin'i sokayım? Ben sokmam. Emin'i sokarım diyenle de sabaha kadar da kavga ederim abi. 17 yaşındaki çocuk ateşe atılır mı ya? Yapmayın gözünüzü seveyim ya.
abi
Ve yaldır yaldır geliyorlar.
Bu kadar kolay değil abi ya.
golden önce Henry'e verdiği pas bizim normal şartlar altında Marcao'nun sürekli yaptığı işti fark ettiysen.
Ah Marcao.
Yani
Evet.
Ah Marcao.
takımın alışılmış düzeniydi o. Marcao'nun o şekilde pas vermesi, Henry'nin de o topla içeri girmesi.
Belki bunu istedi hoca. Seti çünkü hiç yapamadık. Maç esnasında da konuştuk. Yani biz oturmuş setimizi kuramadık hiç.
İşte Taylan onu yaptı. Helal olsun. Tebrik ederim yani.
Belki onun için koydu Taylan oraya. Geriden güzel top çıkartabilelim diye. Çünkü bizim en büyük pas oyunundaki özelliğimiz Marcao'nun Onyekuru'ya veya Saracchi'yi çok hızlı bir şekilde ileriye kaçırmasıydı.
Aynen.
O sırada Selim'in, Belhanda'nın, Lemina'nın öne yanaşmasıydı.
Ben
Belki Taylan'ı onun için soktu.
açıkçası
Benim anlamadığım
Ki 10 kişiydik bunu attığında.
Jimmy ile Sekidika değişikliğini ben gerçekten anlamadım yani.
abi Feghouli çok yoruldu. Yani 10 oynadı zaten.
Başka bir şey olabilirdi Sekidika yerine ya bence.
Peki bir daha oynayamaz zaten.
Kim olacak abi? Ne olacak? Ne olacak? Kim
Kalmadı adam kalmadı.
Ya
olacak abi? Kenarda kim var da kim olacak?
Kardeşim altyapıdan kimse mi yok?
Kim var abi?
Muhsin'e selamlarımızı ileteyim burada.
Muhsin'e saygılar buradan.
<laughs>
Kim olacak abi? Kimi yakacaksın? Hoca maç başlamadan dedi. İnşallah dedi böyle dedi birden 4-5 gence sahaya atmak zorunda kalmam. Yani adam açık açık söylüyor. Abicim genç kolay değil. Evet tamam çıksınlar oynasınlar demeyle olmuyor bu iş. Burası Galatasaray. Sergen bile diyor ki burası Beşiktaş diyor ya. Hepsini bir aynı anda oynatamam diyor. Ya orası Beşiktaş'ta burası Galatasaray.
Bu arada
Galatasaray'da mı oynasın abi? Beşiktaş nere? Galatasaray nere? Kurban olayım yani. Yapmayın ya.
Antep'in yabancı futbolcularına karşı bizim o çocukları alsaydık çiğ çiğ yerlerde fizik kondisyonları çok iyiydi adamların.
Abi yani ne yapacaklar yani? Hani girip de Emin o penaltıyı yanlışlıkla Emin'in yaptırdığını düşün. Bir Galatasaray'da ilk defa çıkacaksın, böyle sahada olacaksın ve Galatasaray'ın belki de şampiyonluğuna etki eden hatayı yapmış olacaksın. Ya o psikolojiyi düşünebiliyor musunuz abi? Nasıl atacak bu çocuk? 17 yaşında ya. 30-35 milyon taraftarı olan bir şey de ya abi diyorlar ki Falcao'da neden 2,5 dakika bekledi? Oğlum Falcao'yu beklemiyorlardı ki. Falcao'nun yerine kim girecekse o hazırlanıyor içeride. Kaç dakikada hazırlansın? 20 saniyede mi girsin istiyorsun? Hani kenarda. Hiçbir şey yok. Falcao birden bacağını tutup yere düştü. Hazırlanıyor adam yan tarafta. Hazırlanana kadar da sahada dursun diye. Selçuk gitti söyledi. Yat sahada yat, hani hazırlansın adam rahat rahat falan diye. Hani o değişiklik de hazırlanıyor. Millet vay 2,5 dakika neyi bekledik ya? Neyi bekledin? O 2,5 dakikada gol mü yedin? Bir şey mi oldu? Ortalık mı karıştı? Ne oldu yani o 2,5 dakikaya taktılar? Ya şu maç genelinde ve Rize genelinde geçen hafta da konuştuk Çağlar'la. Abi bu maçlar oyun, fizik, yapmak istediği bilmem ne eleştirebileceğimiz donelerin olduğu maçlar değil. Karşında art niyetli adamlar var. Seni oynatmıyorlar. Ya Mariano çıkıyor diyor ki ya ben diyor Şampiyonlar Ligi'nde bilmem ne ben böyle karar görmedim diyor abi. Ne kadar kötü bir şey ya. Ya kötü abi.
Kaldı ki biz 10 kişiyken pas yaparak bildiğim bayılttık. O ikinci golün gelmeden önceki 5 dakika o kadar güzel pas yaptı ki bizim takım.
Evet.
Tık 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 o kadar güzel oyunu döndürdük ki hani yapman gereken o 10 kişisin.
Ama hakem orada iki tane böyle gerekli gereksiz çaldı, çalmadı, adamları tekrardan oyuna soktu. Adamlar bıraktı oynamıyordu 10 kişiye de.
Çat çat çat.
Aynen.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Çal, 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 çal.
Abi bir şey söyleyeceğim. Şurada sizinle biraz ayrılıyorum bu konuda. İki golü çıkart, tamam mı? Bu bahsettiğiniz hakemin art niyetli bir şekilde çaldığı ve bu adamlara hediye ettiği diyelim. Kesinlikle hemfikirim bu konuda. Bu iki golü çıkart. Adamların 3-1'den sonra yine 5-6 tane ulan nasıl kaçtı bu diyeceğin inanılmaz atakları var.
Tamam.
Bu ne olacak peki abi?
Olacak 10 kişisin abi. 10 kişisin, stoperin yok.
Hayır. Hayır.
Sahada stoperin yok abi. Orta sahadan bozma iki tane adamla stoper oynuyorsun.
Sahada bir tane sahada 1.82'nin üstünde bir tane topçumuz yoktu. Antep kenarı bunu çözdü. Bütün kanatlara dedi ki onların kafa vurmaları da yüksek olduğu için kesin içeri dedi. Herkes de pozisyon oldu.
Abi çık.
Yok yok.
Çık. Saracchi çık. Mariano çık. Çık
Çıkamıyorsun abi, 10 kişisin.
Çıkamadın abi. Çıkamadın.
Kuramıyorsun oyunu geride.
Çık derken adamın üstüne çık. Yani ortaya açacak adamın üstüne çık.
Araya adam kaçacak bu sefer o çıkarsa. Kanattaki Onyekuru hiçbir şeye girmiyor zaten.
Oo abi.
Bir de 10 kişisin abi, 10 kişisin.
Yani uzun adamımız yok.
10 kişi niye kaldık? 10 kişi niye kaldık?
Ya sen
Abi ben burada Belhanda'yı savunmak için söylemiyorum hala.
Ahmet Çal'ın
Bak yani bunu sakın ha oraya yormayın.
atiksizliği,
Oynamadığı için Ahmet oynamadığı maç eksi. Donk olsa orada o topu Donk alır. Neden soluna koşmadı da böyle bir garip bir şekilde geriye koştu ben anlamadım Ahmet'i.
titrek ve ürkek.
Ya pas böyle direkt adamın ayağına atılmış bir pas değil. Ahmet bir garip koştu abi. Bir daha izle lütfen. Ben Belhanda'yı savunmak için yapmıyorum. Vermemesi gerekiyor orada. Kafa gidiyor oğlum. Herif gol attı. Nefis bir gol attı. Döndü. Orada korner. Herifi kovalamadı. Bıraktı yine herifi. Böyle bir şeyler yapıyor yani. Ya çok iyi oynadığı oyunda. 40'ta gol, nefis bir gol attı. Yatırdı, kaldırdı, gol attı. Hatırlıyor musun? 43 falan. Taç çizgisinin oradan böyle alta gider. Herifi bıraktı, kovalamadı abi herifi. Herif girdi böyle oradan orta kesti falan.
Abi
Pozisyon korner oldu.
bir şey söyleyeceğim. En başından beri Belhanda ile alakalı söylediğim şey bu değil mi benim?
Abi ben de hayır demiyorum ki zaten. Bunları kabul ediyorum diyorum ya. Sen bir daha aç izle onu ya.
Ya
Benim derdim Belhanda'ya sövmek değil. Sadece Belhanda'ya sövmek. Benim derdim bu. Bu kadar.
Bu arada şu anda takip edemiyorum ama Trabzonspor kanadı yaylım ateşi açmış.
Başka bir şey demiyorum. Ben Belhanda'nın hatalarını kabul ediyorum.
Alanya maçındaki hatalardan ötürü ben maçı izlemedim.
Ben de izlemedim. Ne olmuş?
İzlemedim. Ne vardı bilmiyorum ama bayağı bir açıklama falan var.
neyse. Tamam neyse. Bu konuyu kapatalım. Bu konuyu kapatalım.
Ağlamasınlar abi. Niye ağlıyorlar ya? Ağlamasınlar.
Bilmiyorum ki ama maçta ne olduğunu bilmiyorum ben.
Hakemler hata yapar abi.
Bilmiyorum maçta ne olduğunu.
Hakemler hata yapar abi. Devam. Ağlamasın.
Bu konuyu kapatalım ve
10 kişi kalmış ama Trabzonspor zannedersem. Ya belki onadır.
Oo, daha iyi.
bakalım.
Yukarıda Allah var abi. Bakmadan.
Bu konuyu
Belki ona, bilmiyorum.
Bundan sonra böyle abi.
kapatıyorum. Bu konuyu kapatıyorum ve size kimin sorusunu soruyorum.
Kapat. Seks Fabregas.
Sex Fabrega biraz.
Evet, evet.
Adam.
Diyor ki abi bundan sonra sizce gelen oyuncuların maksimum yıllık ücreti kaç olmalı? Türk oyunculara ederlerinden fazlası verilecek mi? Bu biraz herhalde yabancı kısıtlamasıyla da alakalı bir durum olacak. Tansel abi, seks fabrikası sana emanet ediyorum.
Seksçim canım benim, selamlar söylüyorum. Abi bizim maksimum ve maksimum 35, çok zorladın 40 milyon euroluk takım yapmamız lazım. Maksimum. Şu an 76 civarındayız bonuslarla beraber. Vereceğimiz rakam 76 milyon euroya geliyor. Hep söylüyorum aynı şey. Gelirlerimiz TL, giderlerimiz euro. Dolayısıyla yok abi, bunu kaldırabilecek bir sarmal yok. Her sene şampiyon olursan her sene 70-70-70 gidebilirsin ama çok büyük riskle. Her sene şampiyon olmak koşuluyla. Böyle iki tane sana çat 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 operasyon çekerler. 75'i sana böyle kaktırırlar. Elinden alırlar. Onun için bizim maksimum 35'le hem mücadele edecek hem de yetiştirecek yapıya dönmek S, S, S durumundayız artık yani.
Bize 2 tane Ömer Bayram, 2 tane de Marka lazım.
Bunun artık kaçarı yok.
Hem maaş hem aldığın performans açısından. O zaman düşürürsün işte.
Luyindama da var abi. Yüksek değil. Yüksek değil.
Luyindama da olabilir ama Luyindama'nın iyi bonservisi vardı.
Luyindama da var.
Öyle düşün.
Abi iyi bonservis vermeye karşı değilim. 8'e kadar zorlasın. Maaş 1-2'yi geçmesin. Hiçbir şey söylemem.
Kurtarırsın.
Mesela Hasan Ali gibi bir
Hakikaten kurtarırsın.
Kurtarırsın.
alternatif alacaksın.
Satacağın zaman da gidersin, şey yaparsın. Onda sıkıntı olmaz.
Mesela Şener'den o performansı alamadık.
Mesela atıyorum abi seriye 18 verirsek alabiliyoruz. Seriyi dediler ki 8'e sana veriyoruz. Maaş da 2,5. Kabul eder misin?
Ederim.
Ben de ederim.
Ben ederim.
Ben de ederim. Seri özel adam çünkü. Gio'nun da sorusu vardı. Lemina mı şey mi? Onu da hiç olmazsa burada çıkarmış olalım. Hani Lemina mı Seri mi arasında kalırsak ikili, yeni futbol düzeniyle beraber, yani dünyanın oluşmuş olduğu futbol düzeniyle ve hocanın kafasındaki pas oyunuyla beraber bizim ihtiyacımız Seri. Lemina değil. Yani Seri daha elzem.
Belhanda'nın attığı golde kontrol döndü, yumuşacık verdi. Çok zor işleri çok kolay
Sadece o değil, bütün maç ya.
Bak sana telefonda da söyledim.
yaptırılıyor.
Belhanda'ya attığı golden daha şeyi Emre'ye çıkardığı pasta abi. Daha zor olanı. Öyle bir ayarladı ki Emre'den aldı tekrar tak diye Emre'nin önüne bir koydu. 4 kişiyi yatırdı orada. Emre içeriye güzel kesemedi. Orada vuramadılar. O kadar yani hem koşarak gidiyordu o sırada. Hani bunda ayağındaydı şey yaptı. Hem öne doğru koşarak gidiyordu hem top kendisine hızlı geliyordu. Öyle güzel yumuşatarak tekrar Emre'nin önüne bıraktı ki direkt %100 gol pozisyonuna soktu bütün takımı. Ya oyun okuması, geriden çıkarması <clears throat> özür diliyorum, seride çok daha özel. Yani bizim yapma yani genç oyuncularda seri çok özel bir futbolcu olduğu için onu söylüyorum. 8'de verirsek 2,5 maaşı kabul ederim diye. Bizim dediğin gibi marka Luyindama maksimum 1.1, 1.2 maaş, maksimumda eğer satış yapabiliyorsak da 7-8 bandını görecek bonservise gitmemiz gerekiyor. Çünkü yaş olarak Luyindama'ya verdiğin 7-8'i İngiltere'de herhangi bir kulübe satarken 25-30'lara kadar çıkartıp alabilirsin.
Bence de.
Fakir Van Dijk adam çünkü yani hani bir Van Dijk değil ama fakir Van Dijk olur. Marka çok özel oyuncu. Ayağı çok iyi, oyun görüşü çok iyi, hızlı tak diye pası çıkarması çok iyi. 4.5'a aldın. Satar mısın bugün 15-16'ya rahatlıkla?
Çok rahat.
Satarsın.
Satarsın. Var zaten isteyeninde biliyorsun, konuşmuştuk.
Yani tabii canım var yani. Hani bu şekilde devam etmemiz gerekiyor artık bizim. Yani bizim tutup Falcao'ya 7,5, Babel'e 3, tutup Cagney'e 2,5, 13 milyon bonservis verecek böyle bir yapımız yok artık bizim. Yapabiliyorsak, eğer yapabiliyorsak seriyi bir zorla sadece, yani şu mevcut kadrodan seriyi bir zorla.
Henry. Henry.
Henry tabii ki de Henry abi. Kiralı onu vermezler diye. Abi adam 14 milyon oynatmayacağı adam bonservis verdi.
Sanmıyorum ben vermeyeceklerini.
Yani
Çünkü adam gitti 6 ay ben burada oynamayacağım Galatasaray'a gideceğim de bir verim alamayacaklar ondan.
İnşallah bir daha yapar. Bize de böyle bir 6'ya 7'ye falan denk getirebilirsek, alırsak Henry'yi isterim. Net isterim. Maaşı da çok uygun.
Adam verim alamayacak.
Net isterim abi. Hani Bruma mı Henry mi diyorlar.
Hani git
Net Henry yani. Hani şey yapmam.
hani gider orada zaten öbür kanada da başkasını düşünüyorlarmış Soso'nun yerine.
Onyekuru isterim.
İngiltere'de oynuyor şu anda.
Kennedy gidiyormuş.
Hı. Olsun geleni de gelecek olanı da çok severim ama gelirse.
Menajerliğini yaptığım arkadaş gidiyormuş. İnşallah. İnşallah ikisini de severiz.
Kimmiş o?
Trezeguet.
Ha. Bitmedi gitti sevdamız ya.
Ben çok severim yani.
Yani Diagne Trezeguet AŞ kurulabilir tekrar. Yani öyle bir şey olabilir.
Abi hastasıyım.
Oo. Diagne keşke geri gelse ya.
Gelecek abi, nereye gidecek adam?
Zaten oğlum bizim zaten adam.
Yaş 32 nereye gidecek adam? Mecbur gelecek.
Mecbur gelecek.
Mecbur gelecek adam.
Falcao kardeşime teşekkür edeceğiz. Tendonlarıyla beraber Amerika'ya göndereceğiz inşallah.
Ya hadi ya.
Aa,